İzmir Orka, İzmir Orka, Trabzon Rüzgar.
Trabzon Rüzgar. Abi hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar Altan abi, hayırlı akşamlar. İzmir'e selam olsun Trabzon'dan. Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun abi. Sen nasılsın, iyi misin? Selam olsun Trabzon'a.
Teşekkür ediyorum. Bizden de selam olsun. Ben iyiyim. İyi olmaya çalışıyoruz. Havamız serin. Sizin orada nasıl durum?
Sıcak sıcak Adem abi, yanıyor otuz dört derece, otuz üç derece, otuz beş derece.
Oy maşallah, oy maşallah. Emice bizim burada yirmi düştü aşağıya, on yedilerden gidiyor. Ee, havamız serin, hafiften sis var. Evet, Trabzon'dan İzmir'e kucaklar dolusu selam olsun. Evet, şu anda YouTube'da YouTube kanalıma e, video çekiyorum bilgine.
Aleykümselam Adem abi, bizden de çok... E...
İki bir numaralı dinlemede olan mobil merkez istasyonu Balıkesir Hırzıma çağırdı. Burası Burhan ya.
Tamam, Allah'a emanet ol, hayırlı akşamlar, çok selamlar. Dinlemedeyim.
Hayırlı akşamlar İzmir, Orka, Trabzon, Rüzgar Radyo. Selamlar, saygılar Altan abi, görüşürüz.
Görüşürüz, görüşürüz abi, Allah'a emanet ol, selamlar.
İki bir numaralı dinleme.